Bugün anlatmaya çalışacağım konu Trendyol e-ihracatta ne yapıyor, nasıl bakıyor, pazarları nasıl değerlendiriyor, buna göre hangi konular var, bunlara nasıl çözümler üretiyor diye sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu paylaştıklarım hem Trendyol'u biraz daha yakından tanımanızı hem de kendi iş modellerinizde, kendi sitenizde olabilir, Trendyol'da olabilir, farklı platformlarda olabilir, e-ihracatı daha iyi yakın tanımanızı sağlamaya çalışacağım. Şimdi efendim e-ihracat konusu Trendyol'da geçtiğimiz sene itibariyle mikro ihracat kapsamında daha hızlı başladı. Daha önceden de Trendyol bir e-ihracat yapıyordu ama daha çok kendi ürünlerini, Trendyol Milla'yı belki bilirsiniz, o markanın üzerinden ihracatını gerçekleştiriyordu. Bu sanırım bir size şöyle yardım rica etsem ben sizden. Trendyol Milla'yı yapıyordu ama geçen sene itibariyle başta Azerbaycan olmak üzere yılın sonuna doğru Körfez bölgesinde Suudi Arabistan, Katar, Birleşik Arap Emirlikleri, Umman, Kuveyt olmak üzere 6 tane. Bu yılın başında Romanya, şu anda Çekya, çok yakın bir zamanda Macaristan, Bulgaristan, Yunanistan ve Slovakya başlıyor durumda olacak. Şimdi biz buradaki hedefleri neye göre belirliyoruz? Bu pazarları neye göre belirliyoruz? Niye Azerbaycan'a gidiyoruz? Niye Suudi Arabistan'a gidiyoruz? Bunu belirlemek için Türkiye'nin üretim gücünde ürettiği ürünleri en rekabetçi olarak nereye götürebileceğini tespit etmeye çalıştık ilk başta. Bunun için de 3 tane başlık belirledik. Bir, stratejik olarak bizim durumumuz ne? Coğrafi avantajımızdan her zaman bahsediliyor. Peki bunun e-ihracata yansıması nasıl diye baktığımızda Türkiye'nin hem Avrupa Birliği ile hem de Birleşik Arap Emirlikleri, Birleşik Krallıklar gibi bölgede ekonomisi güçlü olan ülkelerdeki ticari anlaşmalarına baktık. Buralarda serbest ticaret anlaşmalarımız var. Bu bizim için gümrüklerden Türk ürünlerini çok daha rahat getirebileceğimizi gösteriyordu. Onun haricinde e-ticaretin en önemli konularından bir tanesi biliyorsunuz hızlı teslimat. Yani tüketici bir ürünü satın aldığında kim daha hızlı gönderiyorsa, kim daha kısa sürede gönderiyorsa oradan alışveriş yapmayı tercih ediyor. Bu açıdan da baktığımızda eğer biz ürünlerimizi yurt dışındaki müşterilere satacaksak dolayısıyla kolay ve hızlı götürebileceğimiz ülkeleri tercih etmemiz gerekiyor. Bu anlamda da coğrafyamızı belirlerken İstanbul'dan 4 saatlik uçuş mesafesi olan kısma baktık. Buraya baktığımızda da şöyle bir şey gördük. 500 milyonluk bir nüfus yaşıyor İstanbul'a 4 saat mesafede ve bunlar yılda 4,2 trilyon dolarlık perakende bir pazar oluşturuyor. 4,2 trilyon dolar müthiş bir pazar yani perakende de harcanan para.
Bunun haricinde gene hızlı olmak anlamında ve ülkelere gün içerisinde ihtiyacınız kadar uçuş bulabilmeniz de çok önemli. Bu nedenle de İstanbul Havalimanı şu anda Türkiye'nin e-ihracatı için çok önemli bir kazanım olarak gözüküyor. Tabii paralelinde de Türk Hava Yolları'nın özellikle Turkish Cargo ile birlikte uçuş noktasının çok olması, günlük uçak sefer sayılarının fazla olması karşılıklı. Bunlar da ciddi anlamda hem lojistiği hem de maliyeti destekleyen konu olarak ön plana çıktı. Peki üretim hep konuşuyoruz. Türkiye çok iyi üretiyor, KOBİ'ler ülkesi, birçok şey üretiyoruz diye. Bunun rakamsal karşılığına baktığımızda da Türkiye katma değerli ürün üretmekte Çin'den sonra bölgedeki ikinci ülke. Çin'in haricinde bizim bu bölgeye baktığımızda da birinci ülke olarak karşımıza çıkıyor. E-ticaret Türkiye'de biliyorsunuz giderek büyüdü, gelişti. Şu anda 550 bin firma e-ticaret yapabiliyor ya da bir şekilde yapmış, deneyimlemiş, biliyor. Dolayısıyla e-ticaretten alışveriş yapacak müşterinin de ne beklediğini biliyor ve buna göre çözümler üretiyor. Hazır giyim biliyorsunuz zaten çok iyi olduğumuz konulardan bir tanesi. Çok üretiyoruz, orada deneyimimiz çok yüksek. Ama genelde hazır giyimi biz toptan olarak sattığımız için katma değeri biraz daha düşük satıyoruz. Ama e-ihracattaki fırsatı da daha katma değerli satıp daha fazla döviz kazanabileceğimiz bir alan olarak önümüze çıkıyor. Bir de Made in Türkiye'nin yurt dışındaki algısı çok çok güçlü. Fiyat performans olarak kıyaslandığında Çin ürünlerine göre ya da o bölgede üretilen ürünlere göre Made in Türkiye ürününü daha çok tüketicilerin tercih ettiğini gördük. Bu da bizim için önemli bir kazanım. Son olarak da kültürel etkileşime baktık. Yani bu coğrafyalarda yaşayan insanlar hangi kültürde, Türk kültürüne yakın mı, ürünlerimiz onlara uyuyor mu, uymuyor mu diye baktık. Zaten tarihten gelen bir şeyimiz var, bağımız var etraftaki ülkelerle. Kültürel yakınlığımız da var. Ama dikkat çeken bir şey oldu mesela. Türkiye dünyada Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra en fazla dizi ihraç eden ülke konumunda. Şimdi bunu biraz biz şeye benzettik. İşte 1980'li yıllarda ülkedeki evlere televizyonlar girmeye başladığı zaman Amerikan dizileri, Amerikan filmleri oynanıyordu. O dizilerde oynayan kişilerin, aktörlerin, aktrislerin giydiği tişörtler, giydiği pantolon, giydiği ayakkabılar Türkiye'de de talep görmeye başladı. Arkasından o markalar Türkiye'ye geldi ve Türkiye'de bir pazar edindiler, hızlı bir pazar edindiler. Şu anda bizim Türkiye'den dizi ihraç etmemizin de hani sadece Trendyol anlamında değil, tüm Türkiye'deki markalar anlamında o pazarlarda çok ciddi anlamda bir karşılığı olmasını sağlayacak bir fırsat olarak görüyoruz onu.
Ayrıca hani Türkiye'de sosyal medya çok kullanılıyor, bu bölgelerde de çok kullanılıyor. Bu diziler sayesinde bu dizilerde oynayan arkadaşlarımızın o ülkelerde aşırı takipçileri var. Onlar ne giyerse onu giymek istiyorlar. Onlar evlerinde ne kullanırsa onu kullanmak istiyorlar. Dolayısıyla bu arkadaşlarımızla Türk ürünlerini, Türk markalarını eşleştirdiğimiz zaman orada otomatik olarak bir pazar doğmaya başlıyor. O pazardan da hızlı bir şekilde faydalanabileceğimizi görüyoruz. Şimdi bunlar bizim stratejimizi belirlerken 3 temel başlıkta toparladığımız konuydu. Bunun haricinde bu 4 saatlik uçak mesafesinde nereler var ve buradaki pazar daha da kırdığımızda ne görüyoruz diye baktık. Şimdi ilk olarak baktığımız yer Batı Avrupa. Batı Avrupa'nın içerisinde şu anda 415 milyonluk bir nüfus yaşıyor. Ve kişi başı gelire de baktığınızda aşağı yukarı 50 bin dolar gibi kişi başı gelir var. Türkiye'yi 10 bin dolar gibi varsayarsak Türkiye'nin 5 katı büyüklüğünde kişi başı gelire sahip olan bir coğrafyadan bahsediyoruz. Parakende pazar ne kadar diye baktığımızda da yıllık 3.3 trilyonluk bir parakende pazar olduğunu görüyoruz. Bu pazarın da %18'i şu anda e-ticaretten dönüyor. Parakende e-ticaretten dönüyor. Büyük oyuncular kimler diye baktığımızda işte pazarın gelişmişliğinden, kişi başı gelirin yüksekliğinden, pazarın büyüklüğünden büyük global oyuncuların bu pazara hemen girdiğini ve bu pazarda var olduklarını görüyoruz. İşte Amazon hem Almanya hem İngiltere operasyonuyla, Shein ve Temu Çinli iki tane firma, Zalando ve Bol da bir Almanya'nın bir tanesi de Hollanda'nın yerel pazar yeri olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi hemen arkasından da Doğu Avrupa geliyor. Doğu Avrupa'ya baktığımızda da 170 milyonluk bir nüfus görüyoruz. Türkiye'nin hemen hemen neredeyse iki katı bir nüfus var. Kişi başı gelire baktığımızda da aşağı yukarı Türkiye'nin %50'si daha fazla, 15 bin dolar civarında kişi başı bir milli gelir var. Buradaki pazara baktığımızda da %12'sinin, yani toplam 800 milyar dolarlık bir pazarın %12'sinin e-ticaretten geçtiğini görüyoruz. Dolayısıyla burası da hızlı bir şekilde e-ticarete adapte oluyor. Oradaki tüketiciler e-ticareti perakende alışkanlıklarını kullanmaya başlıyorlar. Şimdi buradaki büyük oyunculara baktığımızda Batı Avrupa'dan ayrışan bir yer görüyoruz. Burada global oyunculardan ziyade yerel oyuncuların pazarı domine ettiğini görüyoruz. İşte Polonya'daki Allegro gibi, Polonya merkezli ama yanındaki Slovakya, Çekya vesaire de hizmet veriyor. Romanya'daki İMAG gibi düşünebilirsiniz. Bu arada pazar büyüklükleri 3.3 trilyon 800 milyar diyoruz. Türkiye'de altta yazıyor, arkadan göremeyenler için 250 milyar dolar olarak ölçülüyor. Yani Doğu Avrupa dediğimiz yer bile şu anda Türkiye'nin 3,5 katı kadar büyüklükte bir pazara sahip.
Daha sonra zaten hani Türkiye'nin bir parçası gibi gördüğümüz yukarıdaki Türkiye Cumhuriyetlere baktığımızda da burada 137 milyon nüfus ve Türkiye'ye çok paralel bir kişi başı milli gelir görüyoruz. 10 bin dolar civarında seyrediyor orası da. Buradaki pazar da Türkiye'ye çok yakın. 223 milyar dolarlık bir perakende pazarı var. E-ticaretin payına baktığımızda ise burada %8'e düştüğünü görüyoruz. Şimdi batıdan doğuya doğru gelmeye başladığımızda 18, 12, 8'e düşüyor burada. Şimdi bu burada bize bir fırsat veriyor ama bu fırsat sadece bir şeyi satmak anlamında değil. Burada e-ticaretin ekosisteminin kalkınması gerektiğini görüyoruz. Yani kargo şirketlerinin, yazılım şirketlerinin, ödeme sistemlerinin. Dolayısıyla Türkiye'den sadece Trendyol'un, Trendyol satıcıdan oraya gitmesi bir anlam ifade etmiyor. Türkiye'deki e-ticaret ekosistemindeki herkesin o tarafa doğru gidip o pazarda fayda sağlayabileceğini de gösteriyor bize. Buradaki en büyük oyuncu da Kazakistan'daki Kaspi olarak karşımıza çıkıyor. Son olarak efendim Körfez bölgesine baktığımızda da burada da 56 milyonluk bir nüfus görüyoruz. Buradaki ülkelerin toplamında. Kişi başı milli gelir Batı Avrupa'ya yakın 40 bin dolar civarında çıkıyor. Burada da perakendedeki e-ticaret payına baktığımızda yine Türkiye Cumhuriyetler gibi %7'lik bir pay görüyoruz. Yani burada da hala e-ticaretin gideceği, e-ticaretin büyüyeceği, hızlı büyüyeceği bir alanı görüyoruz. Buradaki perakende pazarda Türkiye ile çok paralel 250 milyar dolar civarında bir perakende pazar var. Burada da yine büyük oyunculara baktığımızda Amazon'u görüyoruz. Shein ve Temu'yu yine burada görüyoruz. Yerel olarak da Noon isimli kendi şirketleri ön plana çıkıyor. Şimdi bu dört bölgeye baktığımızda önümüze böyle 4.2 trilyonluk, işte her bölge içerisinde değişen kişi başı milli gelirler, e-ticaret payları ile birlikte ayrı ayrı coğrafyalar çıkıyor. Biz bu pazarda nereye gidebiliriz, ne kadar fırsat var diye baktığımızda Ticaret Bakanlığımız 2028 yılı için 375 milyar dolar gibi bir hedef koydu Türkiye'nin toplam ihracatı için. Şu anda yanlış hatırlamıyorsam 250 milyar dolar civarında bir ihracatımız var yılda. Bunu 375'e çıkarmak istiyor. Bu 375'e çıkarken de şu an yaklaşık olarak hani 2023 rakamları açıklanmadı ama aşağı yukarı %5'lik bir rakamdan bahsediliyor toplam ihracatın içerisindeki e-ihracatın payına. Onu da %10'a çıkarmak istiyorlar. Yani 2028 yılına geldiğimizde Türkiye'nin şu anda işte yine rakamı tam söyleyemeyeceğim, bakanlık daha resmi olarak yayınlayamadı ama herhalde tahmin ediyorum 2,5-3 milyar dolar civarında bir e-ihracatımız var. Bunu 37,5 milyar dolara çıkarmak istiyor. Yani çok hızlı bir şekilde Türkiye'deki e-ihracatı büyütmek istiyor. Bunun için de bakanlığın sayfasına girersiniz. Orada çok ciddi anlamda destekler de veriyor e-ihracat için.
Biz Trendyol olarak bu 37,5 milyar doların bu pazarda, biraz önce bahsettiğim pazarda ne kadarını yapabiliriz diye baktığımızda da bizim hedeflediğimiz rakamda 2028 yılı sonuna kadar 16 milyar dolarlık bir e-ihracat hacmi oluşturmak istiyoruz. Bu 16 milyar dolar Trendyol'un kendi ürünleriyle ilgili bir rakam değil. Sizlerle birlikte, sizin ürünlerinizle birlikte satacağımız, oluşturacağımız pazar. Devam edebiliriz. Şimdi peki biz Türkiye'deki KOBİ'lerimizi, Türkiye'deki esnafı, üreticimizi e-ihracat yaparken nerede zorlanıyorlar ve Trendyol olarak biz onlara nasıl bir çözüm üretebiliriz diye baktığımızda da 4 ana başlık çıktı karşımıza. Birincisi operasyonların çok zor olması ve maliyetli olması tek başınıza gitmek istediğinizde. İşte bugün Samsun'dan bir tane tişörtü Suudi Arabistan'da Riyad'a göndermek, Azerbaycan'da Bakü'ye göndermek, ne bileyim Romanya'da Bükreş'e göndermek belki o tişörtün parasından daha pahalıya bir kargo parasına çıkıyor. Gümrük maliyeti, gümrük müşaviri maliyeti vesaire gibi maliyetler oluşuyor. Biz yukarıda Trendyol olarak bir ekosistem yaratıp bunları çok daha uyguna getirebilir miyiz diye baktık. İkinci baktığımız yer yurt dışında müşteri kazanım zorlukları. Yani bir Türk markası bugün buradan çıkıp işte yurt dışında herhangi bir ülkeye gittiği zaman o markaya çok ciddi anlamda yatırım yapması gerekecek. Reklamıyla, dijitalde, online'da, kapalı devrede nerede olursa olsun o markayı oturtmaya çalışacak. Dolayısıyla o bir para harcayacak, öbürü bir para harcayacak, öbürü bir para harcayacak. Yani bütün Türk şirketleri getirecekleri dövizin belli bir kısmını götürüp orada tekrar harcıyor durumda olacak. Biz bunu nasıl yapabiliriz? Dijitalde nasıl olabilir ki? Özellikle yeni büyüyen pazarlarda çok iyi fırsat görüp ki dijitalde de iyi bir kampanya, iyi bir reklamla Trendyol ve Trendyol'daki satış yapılan ürünlerin reklamını nasıl yaparız diye düşündük. Daha sonra ihracat süreçlerinin Türkiye'de çok net bilinmemesi. Şimdi geleneksel ihracat biraz daha alışkan olduğumuz bir yapı. İşte konteynere koyuyoruz, faturasını kesiyoruz, gümrük müşavirimiz gidiyor, gümrükten geçiriyor, mal da gidiyor. Ama e-ihracat deyince başka konular geliyor. İşte bu ayrı bir süreçten geçiyor. ETGB denilen, şimdi BBGB basitleştirilmiş gümrük belgesine döndü. O var. Dijitalden geliyor, evra yok. İade süreçleri biraz daha farklı. Uçakla gidiyor, her ürün gitmiyor gibi kendi içinde böyle süreçleri var. Bu süreçlerin de henüz daha hem Türkiye'de hem dünyada da aslında sadece Türkiye demeyelim, daha yeni yeni oturuyor olması ve bunların da çok bilinmiyor olması. Dördüncü konu da dil bariyeri. Şimdi Türkiye'de dil deyince hep aklımıza İngilizce geliyor. Yani İngilizce biliyorsak dil biliyoruz ya da her işi yapabiliriz gibi geliyor ama ticarette öyle değil. Sizin gittiğiniz ülkedeki müşteri hangi dildeyse siz de o dili konuşmak zorundasınız. İşte Azerbaycan'daki müşteriniz için Azerice açıklamaları yazmak zorundasınız. Azeri kültürüne uygun yazmak zorundasınız. O size Azerice soru sorduğunda sizin ona Azerice cevap vermeniz gerekiyor gibi konu da var.
Bir ülkeye odaklandığınızda belki bunu çözebilirsiniz ama birden farklı ülkeye odaklandığınız zaman bu sefer hani bayağı bir dil bilmeniz ya da bayağı bir dil bilen bir ekiple çalışmanız gerekiyor gibi bir durum oluyor. Şimdi biz bunlara tek tek nasıl çözümler bulduk? Hızlıca da onların üzerinden geçeyim ben. Şimdi lojistik konusu biliyorsunuz Türkiye'de zaten e-ticaretle birlikte Türkiye'deki lojistik sektörü de çok gelişti. Yani bütün kargo şirketlerimiz gelişti, tüketiciye yönelik çözümler bulmaya başladık. Biz şimdi buradaki deneyimi de yurt dışına götürmek istiyoruz. Bu kapsamda Polonya ve Birleşik Arap Emirlikleri'nde toplam 14.000 metrekareden oluşan ilk 4 depomuzu açtık. Yakın zamanda Körfez bölgesinde yine depolarımızı açmaya devam ediyor olacağız. Uluslararası alanda çok deneyimli olan ondan fazla iş ortağımızla anlaşmalar yapıp şu anda 27 tane ülkeye her gün aşağı yukarı 200 bin paket civarında paketi son tüketiciye göndermek üzere Türkiye'den alıp operasyonunu yapıp ortalama 7 gün içerisinde de müşterilere teslimat yapabilecek bir ağı kurmuş olduk. Bu da ne demek oluyor özetle? Samsun'da siz bir ürün sattığınız zaman sadece kargo paketini hazırlıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Bizim kargocu arkadaşlarımız geliyor, onu sizden alıyor ve götürüp hangi ülkedeyse o müşteriye teslim ediyor. Geçebiliriz bunu da isterseniz. Tabii ikincisi ne dedik? Yeni müşteri bulma zorluğu dedik. Şimdi yeni müşteri bulma zorluğunu da aşmak için biz her ülkede yerel Trendyol platformları oluşturmaya başladık. Yani Almanya'da Almanca yayın yapan, Alman tüketicisinin davranışlarına uygun yerleştirilmiş, dizayn edilmiş, ona göre kampanyaları düzenlenmiş. Keza Azerbaycan için aynı, keza Körfez bölgesi için aynı uygulamaları çıkarttık ilk başta. Sonra bu uygulamaların indirilmesi bizim için çok önemli. Yani biz uygulamayı yaptık, her şeyi ama tüketici bunu cep telefonuna indiriyor mu? Bunu takip etmeye başladık. Orada ciddi bir reklam desteğiyle birlikte Trendyol'un uygulamaları gittiği ülkede yayına açıldığı andan itibaren en çok indirilen uygulamalar arasına girmeye başladı. Bu bizim için ayrı bir gurur kaynağı çünkü Trendyol orada Türk bayrağıyla temsil ediliyor. Alta baktığınızda her ülkenin neresiyse o uygulama oradan. Ve dolayısıyla Türk Trendyol olarak biz hem Almanya, Azerbaycan ve Körfez bölgesinde uygulamamızı tüketicilerin cep telefonuna indirtmeye başladık. Arkasından da tabii düzenleyeceğiniz kampanyalarla ve reklamlarla birlikte o tüketicilerin gelip o uygulamadan aktif bir şekilde alışveriş yapmasını sağlamanız gerekiyor. Bunun için de hem Almanya'da, buraları geçebiliriz, hem Almanya'da hem Azerbaycan'da hem Körfez bölgesinde Bu görmüş olduklarınız offline'da, yani açık alanda yapmış olduğumuz reklam çalışmaları, bunu destekleyen dijitalde, TV'de vesairede birçok yerde Trendyol ve Trendyol'da satılan ürünlerin reklamını yaparak o müşterilerin Trendyol'da bir kullanım alışkanlığını, ürün sipariş verme alışkanlığını hedefledik ve şu an çok yoğun bir şekilde orada reklam çalışmalarımız devam ediyor. Bu az önce söylediğim yani tam bir ölçek ekonomisi. Eğer şu anda Trendyol'dan 60 bin tane satış yapan satıcımız bunu tek başına yapmaya kalkmış olsaydı, herkes birebir yapmış olmaya kalksaydı hem maliyet hem yönetilebilirlik anlamında çok ciddi anlamda sıkıntısı olabilirdi. Ve dil dedik. Dille ilgili Trendyol mühendislerinin yazmış olduğu LLM adını verdiğimiz bir programımız var. Türkiye'deki bir satıcımız Türkiye'deki ürünlerine hangi açıklamaları yapıyorsa, hangi yorumları alıyorsa bunlar otomatik olarak o ülkenin diline çevriliyor. Daha sonra tüketici bir alışveriş yapmak isterken bir soru sorma ihtiyacı olsa, işte bu gömleğin bedeni öyle mi, böyle mi, işte ben bunu böyle mi almalıyım dediğinde, örnek müşteri Arabistan'dan olsun, oradan Arapça yazıyor. Siz onu burada Türkçe görüyorsunuz. Siz buradan Türkçe cevap veriyorsunuz. Karşı taraf onu orada Arapça görüyor. Dolayısıyla şu anda Romanya'da Romence, işte ne bileyim Çekya'da Çekçe, Arabistan'da Arapça, Almanya'da Almanca, sizin herhangi yeni bir dil öğrenmenize, yeni bir dile ihtiyacınız olmadan müşterilerinizle ilişki kurmanızı da sağlayacak bir yapıyı kurmuş olduk. Peki nasıl çalışıyor sistem? Tüketici sipariş verdiğinde hangi satıcımızdan alışveriş yapıyorsa o satıcımızın ekranına sipariş düşüyor. Siz az önce bahsettiğim gibi kargo paketini hazırlayıp %0 ihracat kayıtlı faturanızı kesiyorsunuz. Arkadaşlarımız geliyor, kargoyu sizden alıyorlar, ihracat deposuna götürüp o kargonun, o satışın ihracat kaydını da size oluşturuyorlar. Yani siz artık bir ihracatçı kimliğine sahip oluyorsunuz. Devlet nezdinde de ihracatçı pozisyonuna geliyorsunuz. İhracatla ilgili çeşitli teşviklerden, desteklerden yararlanmak istiyorsanız ilgili hacimler çerçevesinde yararlanabiliyorsunuz. Türkiye gümrüğünden çıktıktan sonra karşı gümrüğe götürüyoruz. Karşı gümrükte de işlemlerini tamamladıktan sonra ülkeye ürünü sokup müşterilere ürünü teslim ediyoruz. Şimdi içimizde belki Trendyol satıcıları vardır. Olmayanlar için Trendyol'un paneli bu. Satıcılarımızın bütün işlerini yönettikleri panel burası. Bu panelde size soruyoruz, mikro ihracat yapmak istiyor musunuz diye. Siz burada onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra böyle bir şey karşınıza çıkıyor. Burasının kritikliği şurada. Siz Türkiye'de 100 ürün satıyor olabilirsiniz.
Ürün satmak istediğiniz ülkeyi seçtiğinizde o ülkenin regülasyonlarına göre, mikro ihracatın kurallarına göre sizin Türkiye'de sattığınız 100 üründen belki 80 tanesi burada gözüküyor olacak. Arkada yapay zeka onların hepsini ayıracak. Siz bu 80 tanenin 80'ini seçebilirsiniz, birini seçebilirsiniz, üçünü seçebilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Seçtiğiniz ürünler siz burada onay verdiğiniz andan itibaren Azerbaycan'da Azerice dilinde, para biriminde, Suudi Arabistan'da Arapça ve oranın para biriminde ya da nereye seçtiyseniz o ülke otomatik olarak anında satışa başlayabiliyorsunuz. Diyelim ki ürününüzü kapatmak istediniz. Aynı şekilde de gelip aynı ekranın içerisinden ihracatı kapat dediğinizde de ürününüz o an itibariyle ihracattan çıkmış oluyor. Son olarak sipariş geldiğinde de nasıl görüyorsunuz? Sipariş geldiğinde belki uzaktaki arkadaşlarımız göremiyor olabilirler. Siparişin yanında o ülkenin bayrağıyla birlikte görüyorsunuz. Hangi ülkeden sipariş aldığınızı görebilmek, raporlayabilmek anlamında ve ürünlerinizi hazırlayabilmeniz için. Peki neredeyiz, nereye gidiyoruz tekrar? Biraz önce 16 milyar olarak söylemiştik hedefimizi. 2023 yılı itibariyle Trendyol'un yapmış olduğu ihracat rakamı aşağı yukarı 650 milyon dolar. Bunun içerisinde Trendyol'daki 50 bin tane satıcımız ve Trendyol Milli rakamıyla birlikte oluşan bir şey bu. 50 bin satıcımızın içerisinde Samsun'da toplam 2024 yılında satış yapan aşağı yukarı Samsun merkezde 2500 tane firmamız var. Bunun da yaklaşık 650 tanesi ihracat yapmış durumda. Dolayısıyla hani burada Samsun'da daha gidecek yerimiz var ve ihracata dönecek yerimiz var derken bu rakamlar bize biraz ışık tutuyor Samsun için. Efendim geçen sene 3 milyon müşteriye satış yapmışız ve aşağı yukarı kilogram değerimiz, ihracat kilogram değerimiz 14 dolar olarak oluşmuş. Türkiye'nin ihracat değeri 1,9 dolar. Yani yaklaşık 7 katı daha değerli, katma değerli ürün satabilmişiz. İşte 46 milyon civarında ürün satılmış. Şimdi bakanlığımızın hedefi vardı. Onun içinde ihracatın payı vardı. Oradan Trendyol kendine bir pay çıkartıyordu. Neydi? 650'den 16 milyar dolara gideceğiz dedik. 50 bin satıcıdan 250 bin satıcıya çıkmak istiyoruz. Onların ürünlerini götürmek istiyoruz. Onların ürünlerini göstermek istiyoruz. 3 milyon olan müşteri sayımızı aşağı yukarı 30 milyona çıkartmak istiyoruz. 30 milyon çok büyük bir rakam değil. Az önce coğrafyaların toplamı 500 milyon Nüfusu içeriyordu. Bunun aşağı yukarı %6'sına erişmek istiyoruz ki erişebileceğimiz bir rakam. Çok uzakta değil. 14 dolar olan ihracat kilogram değerimizi 20 dolara çıkartıp daha katma değerli, daha çok para kazanabileceğimiz hep birlikte bir rakama çıkmak istiyoruz ve toplamda da 1 milyar adet ürün satışı hedefliyoruz 2028'e geldiğimizde. Şimdi tüm bu rakamları söylediğimizde tekrar altını çizmek istediğim bir şey var. Bu rakamlar sadece Trendyol'un tek başına yapabileceği rakamlar değil. Bu rakamlar Türkiye'deki üreticilerin, KOBİ'lerin hep birlikte yapabileceğimiz bir şey. Buradaki görev ayrımını da biz şöyle yapmaya çalışıyoruz. Trendyol olarak bizim teknoloji, operasyon kısmını en iyi şekilde yapmaya, bu işe para yatırmaya da hazırız. Aşağı yukarı bütçelediğimiz rakam da 2028 yılında 5 milyar dolar civarında bir parayı Trendyol bu 16 milyar dolar ihracat için harcıyor, yatırım yapıyor olacak. Ama bu yatırımı yapabilmemiz için sizlerin de bu ülke pazarlarına iyi bakıp bu ülke pazarlarında Türkiye'den hangi ürünleri satabiliriz, nasıl satabiliriz, ne olabilir, neyi nasıl üretmeliyiz konusunda desteğinize çok ihtiyacımız var. Çünkü biz bir şey alıp satan bir firma değiliz. Biz sizin ürünlerinizle o pazara çıkıyoruz, sizin ürünlerinizi o pazara götürüyoruz. Dolayısıyla biz ne kadar iyi teknoloji yaparsak yapalım, ne kadar iyi operasyon kurarsak kuralım, sizlerin ürün kalitesi, sizlerin hizmet kalitesi bu hedeflerin gerçekleşip gerçekleşmemesindeki en belirleyici etken olacak. Ben çok teşekkür ederim. Biraz da uzattım, o yüzden de toparlamak istiyorum. Efendim çok sağ olun, çok teşekkür ederim dinlediğiniz için.